Ablacığım nasılsın? Merhabalar. Evet, gel, merhaba. Nasılsınız? Merhabalar, nasılsınız? Ne kadar iyi?
Merhaba. Ben Ayrı, hoş geldiniz.
Merhabalar, nasılsınız?
Merhaba, hoş geldiniz.
Şöyle ayarlamıştım. Hoş geldiniz. Evet. Bir selam verseydik. Efendim merhabalar, nasılsınız? Ben AK Parti siyaseti için gelmedim, sizin için geldim. Yani bir farkındalık yaratmak için geldim. Yani burada engelli, siz özel, bütün engelli bireylerin gününü ve buradaki işlevi gerçekten de kentimizdeki burada bir farkındalık yaratmak amacımız. Bunun için geldik biz buraya.
Evet,
Ben şampiyon.
O kendisi şu anda yok da ben de eşiyim.
Nasılsınız? İyisiniz?
Sağ ol, teşekkür ederim.
Sağ olun. Buyurun.
Siz buyurun.
Ben mi? Evet ya.
Ben de geçeceğim.
Tamam, siz de gelin.
Geçemezsin. Evet Bayram abi buradayız.
Evet.
Ben teşekkür ederim.
Gel. Şöyle geç.
Bayram buradayız.
Karşıya bak.
Ben merak ettim.
Herhalde değil mi sahibi? Evet. Yapıyorlar, kahvaltı yapıyorlar. Siz dışarıdan bir şey getirmek serbest. Sadece burada çay. Tamam, öyle olsun, sağ ol. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben siz engellilerin burada farkındalık yaratmak için bir metin hazırladım. Normalde böyle bir konuşma yapmak istedim ama şu an biraz heyecanlıyım. Telefondan ben bu yazdığımı şeye de çok kıymetli ve değerli hanımefendiler, kıymetli ve değerli hanımefendiler, beyefendiler. Gözümüzün nuru, gönlümüzün rızkı olan, özel değil çok özel olan siz kardeşlerimizi sevgi, saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Buradaki amacımız, buraya gelmemizin sebebi de kentimizin bütün dinamiklerini bir araya getirip dikkatlerini çekmekte. Bunun için de ben bir konuşma metni hazırladım. Burada sizinle paylaşmak istiyorum. Öncelikle vurgulamam gerekiyor ki engel varsa algıda ve yürektedir. Engelli olmak bir eksiklik değildir. Yeter ki sevme konusunda engelimiz olmasın.
Zihinlerdeki duyarsızlık ve empati yoksunluğu aşılırsa yollar da ufkumuz da açılacaktır. Güzel bireylerimizin hayatını kolaylaştırmak, yanlarında olduğumuzu hissettirmeliyiz. Bunun için de kamusal tüm alanları bu şekilde inşa etmeli, yapılandırmalıyız. Eğitim, sağlık, bilim, sanat, özgürce her alanda varlıklarını ortaya koyan güzel vatandaşlarımızın hepimizin yüreklerinde mutluluğu ve azmi inşa ediyor. Ülkemize değer katmaya devam ediyorlar. Tüm güzel vatandaşlarımızın ailelerini sevgi ve kardeşlik duygularımla canı gönülden kucaklıyorum. Duyarlılığın artması adına, koşulların iyileştirilmesi adına Engelliler Haftası'nın gerçek işlevini yerine getirmesi için öncelikle kentimizin tüm dinamiklerini fark yaratmaya davet ediyorum. Sizleri saygı ve sevgimle selamlıyor. Allah'a emanet.
Sağ olun. Teşekkür.